Merhaba arkadaşlar. Yanlışlıkla abimin eli videoya değdi, kapandı ve hazırladık abi bir dur.
Evet ya, yanlışlıkla.
Burada böyle yoğurdumuz var, mandalina, çatalla bir tatlı, yumurtalı tatlımız var.
Yoğurt.
Böyle bir tatlımız var. Pişmiş de neydi?
Pişmiş.
Burada da benim yaptığım yanık mamık gibi bir şey. Hadi gel abi. Arkadaşlar masayı bir türlü bulamadık. Biz de sofrayı böyle yaptık.
Lan ne kokuya bak.
Yani
Pencereler var.
böyle. Bismillah. Mandalina. Bu neydi abi? Yoğurt. Ben bunu çok merak ettim ya. İlk kez yiyorum ha. Değil mi abi, bunu ilk kez yemiyor muyuz? Böyle bir şey arkadaşlar. Yumurtalı. Sadece şeker sanırım içinde var. Bismillah. Güzelmiş.
Ekmek kendime getirdim.
Evet arkadaşlar, abiminkini çok merak ettim. Hemen yiyeceğim bunu. Abime bakın, abime.
Abi daha. Şunu gösterme lan.
Özür dilerim. Böyle bu kadarcık mı aldım? Abi bu ne?
Güzel.
Güzel de şeker yok.
Ama şekersiz alttakini ye.
Bir de onu zaten yedim.
Ah.
Bir de ben kendimkini yiyeyim. Ay çok güzel.
Süper olmuş.
Güzel abiminki de.
Yoğurt yiyelim.
Böyle.
Yani yoğurdu güzel yapmış.
Hı hı. Arkadaşlar elim nasıl olmuş? Kına yaptım. <laughs> Böyle. Benim yaptığım, abimin yaptığı. Sizce hangisi daha güzel?
Yorumlara yazınız.
Abiminki yorumlara yazınız. Abiminki diyenler abone olsun. Benimki diyenler beğeni atsın.
Çok güzel benimki.
Abiminki böyle şekersiz, benimki böyle şekerli. Çok beğendim.
Ama yandırmış ha bak.
Yanmasına rağmen çok güzel olmamış mı? En çok benimkinden yenildi. Fark ettin mi?
Yorumlara yazınız.
Ahmet yazın. Benimki güzel olmuşsa Ahmet yazın. Hira'nınki güzel olmuşsa Hira yazın.
Hı hı.
Yorumlara bekliyoruz. Artık videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Ver bir video. Şimdi videoları açıyorum.